Herkese merhaba, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, dün akşam e, inanılmaz bir kapalı bir hava vardı. Bugün de hala kapalı ama e, nasıl desem daha böyle açık. En azından arada güneş yüzünü gösteriyor. Bu arada sabah da deprem oldu. Bayağı bir korktuk. Neyse ki çok böyle aşırı büyük değildi. Maddi manevi bir zarar olmadı diye düşünüyorum hiçbir yerde. Çünkü onunla ilgili bir haber duymadım. Ee, Allah'a şükür hepimiz iyiyiz. Bugün de böyle dışarı çıkacaktık. Ee, kararlaştırmıştık. Kardeşim evde okula gitmedi bugün. Onunla birlikte. Tabii oğluşu da götüreceğiz. E, foruma gidecektik. E, onun aslında gitme sebebimiz ilk başta şey, e, PlayStation'ımızın e, bir tane kolu bozuldu. Hala da garantisi, garanti kapsamında olduğu için dedik onu götürelim. Hem de bize de bir değişiklik olur. E, böyle evden çıkmış oluruz. İşte oğluşu da gezdiririz falan. Belki birkaç şey alırız, bakarız. Gözümüze hoş gözüken bir şey olursa. Böyle değişik abla kardeş bir de yeğeni <laughs> çocuğum yani. Hep beraber güzel bir gün geçireceğiz. Şimdi ben hazırlandım. Oğluşu da hazırladım. Ama o uyudu. Hemen onun pusetine koyacağız. Aşağı ineceğiz şimdi. Sağ salim de gidelim gelelim inşallah. Orada da böyle sık sık video çekmeye çalışacağım. Umarım e, hava orası yani böyle çok aşırı rüzgar almıyordur. Dışarıda da gönül rahatlığıyla video çekebilirim diye düşünüyorum. O zaman yavaştan çıkalım. Biz Ikea'ya geldik. Ee, şu an daha da foruma geldik. Önce joystick'imizi verdik. Sonra da şu an geziyoruz. Ee, böyle bayağı bir mumlu bir ortamdayız. Kardeşim de orada oğluşu gezdiriyor. <laughs> Şu an mum reyonundayız. Yani nereden gireceğimizi bilemedik. Dolaşıyoruz şu an. Böyle çok da insanları da rahatsız etmek istemiyoruz. Yılbaşı geldiği için her yerde yılbaşı süsleri var. Buralarda böyle yapay ağaçlar falan. Şimdi böyle dolaşmaya devam ediyoruz. Burada böyle çerçeveler var. Birazcık pahalı fiyatları. Ne kadar? Beyaz olan otuz sekiz. Siyah olan da aynıymış. Burada böyle boy boy hasır sepetler var. Şunlar çok tatlı değil mi? <laughs> Ama içine ne koyacağım bunların alsam? Bunlar da ahşap kutu. Buraya da böyle e, paspaslar, el havluları falan var. Hatta bir tane banyodan sonra böyle ayağımızı basalım diye bir paspas aldım ben de. Burada da el havluları varmış. Ne kadarmış bunlar? yirmi liraymış bunlar da. Böyle askıları da var. Sonra burada yine daha büyük boy havlular var. Şu yukarıdaki takımları çok beğendim. Renkleri öyle güzel ki. Zaten bunlar yeni gelmiş. Yeni diye yazmışlar.
Gezerken böyle bir mutfak gördük. Kardeşimden çok burayı beğendik. Çok güzelmiş gerçekten. O kadar çok şey düşünmüşler ki anlatamam, böyle en ince ayrıntıya kadar düşünmüşler. Böyle burada da kiler yapmışlar. Buradan da mutfağa bakıyorsunuz tekrar. Çok güzel gerçekten. Burası da bir diğer mutfak. Böyle bir kileri var. Hayatın nasıl?
Çok güzel.
Evet, böyle bir masası yapmışlar. Yılbaşı olduğu için her yerde yılbaşı konsepti kullanıyorlar. Bu tarafta mutfağı yine. Açık renk her zaman daha iyi. Böyle iki kişilik bir eve girdik şimdi. Burada böyle banyosu, tuvaleti var. Şurada banyosu. <laughs> Sonra burada böyle yatak odası gibi yapmışlar. Böyle buraya gardırop koymuşlar. Burada böyle yatak olan bir e, koltuk var. Sonra burada böyle açık mutfak. Böyle. Şurada da girişi var zaten. Öyle güzel, öyle ince düşünmüşler ki anlatamam. Oğluşum da uyuyor bu arada. Burada da ben varım. <laughs> Elimde de paspasım. Şimdi çıkalım bakalım nereye kayboldu benimkiler. Burası da evin girişi bu arada. Böyle. Burada bir portmanto gibi yapmışlar. Bunları gezmeye devam ediyoruz. Buralarda böyle T V sehpaları var. <laughs> Hayrettin beğendiği ürünleri bana gösteriyor. Abla bak diyor, bu da çok hoş diyor. Çok <laughs> beğendim diyor. Bugün de pek kalabalık değil. Şansımıza valla. Oğluşum da uyuyor hala. Hiç uyanmadı. Annesine izin verdi bugün. Rahat mı Hayrettin? <laughs> Geldik koltuk reyonuna. Burada da koltuklar var. Sol tarafım tamamen koltuk dolu. Yine burada da böyle bir salon takımıyla yemek masası yapmışlar. Sonra bu tarafa dönüyorum. Burada çeşit çeşit koltuklar var. Hepsi birbirinden güzel. Biz şimdi eve geldik. İki falan da iki buçuktu gittiğimizde, saat beşi geçti geldik. Hemen koşa koşa mutfağa girdim. Kardeşim şu an oğluşla ilgileniyor içeride. Çok büyük yardımcı bana. Gitmeden önce tavuk haşlamıştım. Ondan şimdi pilav yapacağım. Yanına da tavuk didikleyeceğim. İşte tavuklu pilav istedi canım. Yanında yoğurt, turşu vesaire yeriz diye düşündüm. Şimdi hızlıca hemen yapayım. Ee, sabah da kahvaltı yapmıştık. Onun bulaşıklarını da yerleştirmedim. Hemen yerleştireyim. Makinemi çalıştırayım. Aşkım gelene kadar hepsini hazır edeyim. Bütün gün gezmişsiniz, yemek yapmamışsınız demesin. Gerçi demez öyle bir şey de. <laughs> O gelir ne bulursa yer. Ama olsun, akşam oldu mu biz de acıktık. Ee, dedik dışarıda yemeyelim şimdi. Tam akşam vakti. Çünkü eşim, şey, eşim işten geldiğinde birlikte yemek yiyeceğiz. Yiyemeyecek. Yani biz yemiş olsaydık yiyemeyecektik. O yüzden dışarıda bir şey yemedik. Hem de evde yemiş oluruz işte.
Kahve içecektik Starbucks'ta, kahve, e, kahve dükkanı kapanmış, yeniliyorlarmış. Onun hevesiyle gitmiştik aslında kardeşimle kahve içeriz diye. Olmadı. Artık onu da akşam hep beraber kahve yapar içeriz diye düşündük. Şimdi ben hızlıca hemen pilavımı yapayım. Bir de çorba yapmak istiyorum yanına. Yapabilirsem bir de çorba <laughs> yapayım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Ha, bu arada birkaç şey aldım Ikea'dan. Ondan sonra Watsons'a girdik. Oradan birkaç şey aldık. Bir de oğluşuma birkaç kıyafet bakmak istemiştim ama Forum'da çocuklar için böyle bir ebebek gibi bir mağaza yoktu. O yüzden herhangi bir şey alamadım. İşte L C Waikiki'ye, Koton'a falan baktım ama onlarda da oğluşumun bedenine göre yoktu. Böyle değişik, artık çok çabuk büyüdüğü için olanlar olmuyor. <laughs> Yani sayılı böyle şey alacağım bundan sonra. Böyle bir sürü bir sürü değil de iki üç tane takım alacağım. Değiştire değiştire giyelim çünkü çok çabuk büyüyor artık. Ee, o yüzden az şey almak daha iyi. Baktım ama bulamadım. Artık internetten falan ya da bir gün buraya West Park'a gideriz evimizin yakınında. Oradan bebek mağazasından falan bakarız diye düşündüm. Ay çok konuştum. Şimdi yemeğime başlayayım. Aşkım geldi. Ben de bu esnada hemen hızlıca sofrayı hazırladım. Size de göstermek istedim. Söylediklerimin hepsini yaptım. <laughs>
Vallahi hepsini yapmış yani arkadaşlar. Şimdi işten geldim, biraz yorgunum. Ee, şimdi yorucu yani, biliyorsun iş güvenliği kolay şey değil.
Nasıl geçti günün aşkım?
İnsanların güvenliğini sağlamak yani.
Evet. Sağa sola gittin mi bugün de?
Gittim bir tane fabrikaya gittim, bir tane inşaata gittim, şantiyeye. Bugün üç tane durağım vardı.
Hmm.
Ondan sonra ofise geldim, ofiste işlerim vardı. Ama yoruldum yani, bugün bayağı yorucu geçti.
Allah yardımcın olsun aşkım. Bütün çalışanların tabii yardımcısı olsun.
Çok acıktım.
Kolay değil.
Amin, amin.
Ben de şöyle soframızı göstereyim de ondan sonra bir an önce yiyelim. <laughs> Değil mi?
He, soframızı göster tabii.
Böyle tavuklu pilav yaptım. Domates çorbası, yoğurt, turşu, isteyene kola, <laughs> isteyene meyve suyu.
Evet. Evet yani bu zaten yoğurdu ben şimdi hatta şöyle direkt kendi yanıma alacağım.
Evet, bu arada yoğurt, kendi yaptığım yoğurt. Ee, annemler pazar günü süt getirmişti. O yoğurt, ondan yoğurt yaptım. Onu da söylemeden geçmeyeyim.
Bu akşam domates çorbası mı?
Domates çorbası aşkım.
En sevdiğim çorba benim.
Üzerine de kaşar peyniri rendeledim.
En sevdiğim çorba. Bayılırım.
O zaman bize afiyet olsun mu?
Olsun artık vallahi. Olsun. Ölüyorum çünkü açlıktan.
Tamam. Bugün oğluşumla pek video çekemedik. O yüzden dedim ki hazır uyumuyorken bir dedim kucağıma alayım, onunla birlikte video çekelim. Bugün ve dün birazcık huysuzluk yaptı. Çünkü dün aşı yaptırdık oğluşuma. Menenjit aşısı oldu oğlum. Normalde devlet karşılamıyor bunu. Özel olarak aldık. Özel yaptırdık biz de. İki tane birden vurdular. Biri sağdan, biri soldan. Azıcık ağladı ama hemen geçti sonra. Dediler ateş yapabilir. O yüzden Calpol içirdik oğluşuma. Bir içişi var, görmeniz lazım. Nasıl yalanıyor, nasıl yalanıyor değil mi aşkım? <laughs> Evet.
Bayılıyor zaten. Calpol zaten tatlı bir ilaç ya.
Çok tatlı.
Seviyor yani onu.
Evet, çok hoşuna gitti. Bugün hep gezdik dışarıda, hep uyudu. Allah'ım Allah'ım. Bu elinde ne var oğlum? Bal mı sürdük bu oğluna senin eline ha?
Fink.
Fing. <laughs> Tutamıyorduk.
Fırılink.
Hani baba, hani baba? Hı?
Oğlum.
Aa, konuş annem.
Yakışıklım benim.
Ay.
Sarı başlım. Sarı kaşlım. Gözleri şaşı oldu. <laughs> Ay. Seviyor ya oğlan, seviyor yani bu hayatı.
Canım oğlum. Oh canım. Maşallah sana anneciğim.
Bak aşıdan sonra bile çok böyle huysuz değil, az huysuzlanıyor yani.
Evet. Aşırı çok huysuz değildi. Birazcık huysuzluk yaptı. O kadar da olacak ama aşkım. Normal sonuçta. Biz bile aşı yaptırıyoruz. Hemen kolumuz nasıl ağrıyor? İğne girdi çıktı çocuğuma.
Nasıl, nasıl ağrıyor aşkım?
İşte ağrıyor yani bizim bile.
Bizim bile.
Evet yani büyük insanların bile ağrıyor.
<laughs> Bizim bile ağrırsa bütün Türkiye'nin ağrıması lazım.
Küçük oğlan nasıl ağlamasın?
Sanki şey, biz aşı aşı aa, kesin şey yapıyor.
Evet. Baksana nasıl masum duruyor. Tuvaletini yapıyor zaten.
He, evet yani kesin sıçıyor diyecektim.
<laughs>
Ha şimdi tuvaletini yapıyor da bildiğin sıçıyor yani.
Evet. <laughs> Pamuğum, pamuğum benim.
Baksana şu güzelliğe. Vallahi bir gün korkuyorum böyle işten gelince bunu tutacağım bunu böyle kafasını ısıracağım, gözünü, ağzını, burnunu bur ısıracağım ama nasıl sonra kıyamıyorum böyle Allah.
Kendine hakim olamayıp ısıracağım.
Allah sabrını veriyor vallahi. Allah sabrını veriyor yani.
Canım, canım. Bu arada aşı yaptırdığımız için dün duş yapamadık. Allah kısmet ederse yarın yaptıracağım oğluşuma.
Tabii yarın güzel bir duş.
Çünkü iğneden sonra suya sokmayın, işte banyo yaptırmayın falan dediler özellikle. O yüzden biz de yarın yaptıracağız. Değil mi annem?
Güzelce yıka yani böyle. Sen de onunla beraber yıkan.
Yok ona ayrı, kendime ayrı. <laughs>
Birbirinizi yıkayın yani. Sen o senin şey yapsın, çitilesin seni. Sen onu çitile.
Ay. Nasıl uslu durdu, nasıl uslu.
Değil mi oğlum? Vallahi bütün şu an üç dakika oldu yaklaşık. Hiç şey yok.
Masum. Canım oğlum.
Normalde pek sevmez böyle kameralarla oynamayı.
Ah canımın içi. Kıyamam sana annem.
O zaman bir kahve içelim bari aşkım.
Evet aşkım. Biz yemeklerimizi yedik. Oğluşumu da uyuttum. Oğluşum çok erken uyudu. İnşallah gece yarısı uyanıp da bizi ayağa dikmez aşkım. <laughs>
Ya şimdi bebek olarak onun görevi o yani aşkım yani. O dikecek bizi yani.
Genelde hani gece on bir buçuk gibi falan uyuyordu. Bu gece çok erken uyudu. İnşallah uyanmaz. Bu arada kahvemi içtim. Ee, videoda da söylemiştim aldıklarımı göstereceğim diye. Çok bir şey almadım aslında. Ama dur tek tek göstereyim şurada. <laughs>
Tek tek derken kaç tane şey aldın aşkım?
dört beş parça ya. Böyle bir tane banyo paspası aldım aşkım.
He.
Hep sen diyordun ya ayağımı silmeye paspas yok diye.
Evet evet çıkınca
Bunu ayak yerine koyacağım. Gri aldım çünkü benim banyodaki paspaslarım da gri. Ama bir tane yeni paspas takımı alayım internetten.
yine ayaküstü şey yaptın yani, kombin yaptın yani.
Evet. <laughs> Böyle bunu aldım.
Şu kadın, şu kadınların kombin hastalığı.
Bu arada uygun olduğu için aldım. on beş lira mı yirmi lira mı neydi?
on beş lira mı bu?
Ya on beş ya yirmi lira.
Bizim ayağımızı kurutmuş şey yapmaz ki, bir işe yaramaz o ya. on beş liralık şey.
Bir tane böyle oluşma ayıcık aldım.
Aha. Uyku arkadaşım oluyor bu.
Evet, uyku arkadaşı olsun.
Alttan, alttan sarkan şey ne?
Yıkayacağım onu. Bu etiket aşkım. Nedense bu etiketler çok uzun buraların.
Şimdi arkadaşlar bakın lütfen yani bakın. Etiketi yani koydukları yere bakın yani.
Onu keserim ben.
Ne kadar yakışmış bu oraya şimdi o etiket.
Hiç yakışmamış. Çok uzun Ikea'nın etiketleri.
Olmamış yani. Evet, hiç olmamış. Neyse onu keseriz.
Sonra mum aldım. Bu ara aşkım bu aralar hani çok elektrikler gidiyor ya.
Mumu nereye dikeceksin?
Bir de bunlar kokuluymuş. Baksana kokulu, bak mis gibi kokuyor.
Zaten kapağı... Ver bakayım. Getir bakayım, burnuma sokayım onu.
Çok güzel kokmuyor mu?
Aa, çilek kokuyor valla. Zaten çilekliymiş. Bakayım şöyle. Yok, çilek değilmiş.
Bunlar da çilek çilek değil mi?
Şey, frambuaz. Bilmiyorum bu frambuaz mı böğürtlen mi?
Çilek ya.
Bak bakayım.
Çilek. Çilek.
Değil çilek aşkım. Sen çilek hiç görmedin mi hayatında?
Çilek aşkım ya.
Çilek. Aa. <laughs>
Ama üstündeki resim çilek de var. Sanki ahududu da var.
Arkadaşlar şimdi bunu bir zoom yapayım da siz de yani yorumlarınızı yapın. Bu gördüğünüz ürün çilek mi? Şimdi arkada çilek de var ama ön taraftakiler böyle şey gibi.
Böğürtlen gibi.
Ahududu gibi, böyle böğürtlen gibi şeydi. Ya işte kırmızı meyveli mum.
Ha bir de bunların da çok güzel kokuyor.
Sanki yiyeceğiz yani. Neyin tartışı yok bunun ya.
Kokulu olduğu için. Bir de vanilyalı, biri de şeftali böyle. Aslında ben renklerine bakarak aldım. Hani kokularına bakmamıştım.
Ya bir şeycik olmaz ya. Ama şey çok güzel kokuyor. Vanilya olan.
Evet, vanilyalı olan çok güzel.
Şeftali, vanilya, bir de ne ödü belirsiz kırmızı olan. Hemen hepsi kokusu çok güzel.
Evet. Sonra şampuan aldık. Watsons'a gittik.
Watsons'a bakayım.
Bu erkek için. Bu arada şampuanlara o kadar çok zam gelmiş ki hayat gerçekten bu Hayrettin için.
Bu şey ya, clear bu. Watsons değil bu.
Bu onu kullanıyormuş.
Tabii. Ben olsam ben onu kullanırım. Çocuk haklı.
Yok, Watsons mağazasından aldık aşkım. <laughs>
He, ben de dedim Watsons marka şampuan var diyecektim ben de. Hiç, hiç anlamam böyle şeyleri.
Bu benim Head and Shoulders. Her zaman kullandığımdan.
Evet. Zaten shoulders olmasa zaten head'le beraber
Evet. Bu arada bu indirimdeydi.
olmaz.
kırk iki liradan yirmi yedi liraya aldık. Bunu da kırk sekiz liraya aldık.
Bedava ya.
kırk sekiz. Şu şampuan kırk sekiz lira.
Hırsız bedava.
Nasıl bedava aşkım? Çok pahalı. Geçen buna ne kadar Hayrettin?
Olur mu?
yirmi dört liraya almış mesela geçen ay.
Yarı yarıya ha?
Evet. Bu ay kırk sekiz lira. Her şey çok pahalı.
Ee, aşkım üzerinde Cristiano Ronaldo'nun fotoğrafı var. Sırf o bile zaten otuz lira zaten eder yani. Gerisi şampuan.
Bir tane de böyle kulak çubuğu aldık.
Bakayım. Ee, kaçtı bu şimdi?
yetmiş ikiymiş.
yetmiş iki. Kaç para bu?
yedi.
Yet-, oha.
<laughs> yedi lira.
yetmiş, yetmiş tane olsa bir kuruşa mı?
yedi doksan mı? yedi galiba.
on kuruşa mı geliyor tanesi? Ne güzelmiş. Ay, iyi, çok iyi. Çok iyi.
Bu kadar aşkım.
Mem-, memnun kaldım bak. Şu kulak çöpünden memnun kaldım çünkü ocağımıza hiç acı dikmeyen tek ürün o.
Hmm. <laughs> Ya işte mesela oğluşa bakmak için birkaç mağazaya girdik işte.
<laughs> Evet.
Ama oğluşa uygun hiçbir şey bulamadık orada.
Bulamazsın tabii.
Evet. Cüzdanım orada kalmış.
Cüzdan mı aldın kendine? Diyecektim belki aynısı.
Yok, o vardı.
Benim sana aldığım aynısını bir daha mı aldın diyecektim.
<laughs> Oğluşa uygun bedende bir şey bulamadık. O yüzden ya ya çok büyüktü ya da çok küçüklerdi.
Hep büyük değil mi? Aşkım bak artık mağaza bile sana diyor ki büyük al diyor, seneye de giysin diyor ya. Ama.
Ama işte ben şu an giydirmek istiyorum aşkım. Çünkü şu an giydirdiğimiz kreasyonlar iki hafta sonra olmayacak.
E katla katla giydir ya. Ayaklarını kıvır, kollarını kıvır giydir yani.
Olmuyor işte aşkım. Tekmeliyor, açıyor onları o.
Tekmelemez ya.
<laughs> Tekmeliyor senin oğlun.
Doğru söylüyorsun, tekmeliyor.
<laughs> Ee, bir videonun da sonuna geldik. Ee, bugün çok keyifli, güzel bir gün geçirdim. Umarım siz de benim aldığım keyif kadar keyif alırsınız. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.
I can be a weapon. I can be a weapon.